Aleykümselam Şeyma abla. Gelmeyeceğini sandım, gelmişsin be. Helal sana. Çağır.
İnsanlara geldim senin yüzünden yekte.
Bir hata, kale boş, Belhanda son anda uzanıyor. Altay. Bir hata, kale boş, Belhanda son anda uzanıyor. Altay.
Merhaba, ben Yusuf.
Aramızdaki fark şu. Ben konuştuklarımın arkasındayım. Siz ise arkasından konuştuklarınızın yanında.
Erkekler olarak kadınların neden makyaj yaptığını hep merak etmişizdir. Sizin denemenize gerek yok. Ben bir deney faresi olduğum için sizin yerinize ben deniyorum hem de gelin makyajı yaptırıyorum. Kolay gelsin.
Şeyma abla kaç kişi var?
Geldi. Yine mi sen?
Gelin makyajı yapıyor musunuz?
Kim olacaktı? Nemlendirici var mı?
Ben nemlendim şu an. Kadınlar neden makyaj yapar? Erkekleri etkileyebilmek için.
Peki erkekler neden yapar?
Saç kaldı bir tek.
Makyajına zeval gelmesin. Nasılsın?
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime.
I'm trying to be.
Yarın okula aramızda dağlar.
Bir daha bu yolları aynı hevese yürür müyüm?
Şeyma abla.
Kim bilir ne bekliyor kalır.
Şeyma abla kaç kişi var bu arada?
Yazma yazma.
Gel bu gece aynı rüyayı görelim. Uzakta olsak bile bir kez sarılalım. Kokun üzerine sinsin saçlarım ellerime.
Sınavlar sınavlar bir girer bir çıkar. Nasıl sorular bunlar beyne zarar.
Yeter.
Geçtim mi kaldım mı kaldıysam sıçtım mı babam duysa bu ses.
Bay bay.